Herkese selamlar. Yeni bir serinin ilk videosuyla sizlerle beraberim. Gitar çalanların veya çalmak isteyenlerin aklındaki bütün soruları yanıtlayacağım bu seride temel bilgilerden profesyonelliğe doğru adım adım her konuyu detaylıca sizlere anlatacağım. Tabii ki sizlerden gelen sorular da çok önemli. O yüzden aklınızdaki soruları lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Onları da bu konulara dahil edebileyim. Yeni videoları da kaçırmamak için abone olduysanız hemen derse geçiyorum. Evet, bu derste size gitarın nasıl tutulacağını ve gitarın bölümleri nelerdir bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak gitarı nasıl tutarız bununla başlayalım. Oturuş pozisyonumuzdan başlayalım. Gitarı şöyle aldım. Öncelikle vücudumuzu hiçbir şekilde kasmıyoruz ve rahat bırakıyoruz. Sonrasında oturuş pozisyonumuz, omurgamız dik bir şekilde olmalı. Yani bu şekilde kamburumuz çıkar bir vaziyette oturmamamız gerekiyor. Bu herhangi bir enstrüman çalmasanız bile günlük hayatınızda kendi sağlığınız için tercih etmeniz gereken bir oturuş pozisyonu. Omurgam dik ve normal bir şekilde rahat bir pozisyonda oturuyorum. Oturuş pozisyonunda bir başka konu ayaklarımın tam olarak yere basması. Parmak ucunda değil, rahat bir şekilde tam olarak yere bastığınızdan emin olacaksınız. Eğer ki basamıyorsanız zaten ayağınızın altına bir tane yükselti almanızı tavsiye ediyorum. Uygun bir pozisyonda oturduğumuza göre artık gitarımızı kucağımıza alabiliriz. Bununla da ilgili söyleyeceğim şey, gitarın bu kavisli kısmını direkt bacağımıza oturtuyoruz. Yani ne böyle önde ne böyle arkada, direkt o kavisli kısma oturtarak gitarı tutuyoruz. Bu bir akustik gitar. Klasik gitarda da değişir mi? Hayır, değişmez. Birçoğunuzun zaten klasik gitarla başlıyorsunuz ve klasik gitarı var. O yüzden bununla anlatmaya devam etsem daha iyi olacak. Ben tabii ki size bugün popüler bir gitar tutuşu göstereceğim. Şu şekilde gitar tutuşlarını da görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Klasik müzik çalan gitaristler bazen bu pozisyonda tercih edebiliyorlar. Bunun nedenini zaten ilerleyen dakikalarda sizlere anlatacağım. Ama biz popüler olan sağ bacağımızın üstünde gitarı koyarak çalma pozisyonunu göreceğiz. Evet, bacağıma gitarı oturtturdum. Şimdi ne yapacağım? Sağ elimle artık gitarı kavrayabilirim. Bunun için sağ kolumun buradaki eklem yerine, hareket halinde olan eklem yerini görüyorsunuz. Bunu tam gitarın köşesine denk gelecek şekilde koyacağım. Ve kolum rahatlıkla yukarıya, aşağıya ve sağa sola çok kolay bir şekilde açılıp kapanabilecek. Eğer ki böyle olursa rahat bir pozisyon olmaz veya çok daha ileri olursa aynı şekilde rahat bir pozisyonu elde edemezsiniz. En ideal olan gitarı bu şekilde eklem yerini bağlayarak çalmaktır. Peki kolum gitarın hangi bölgesinde duracak? Yani ileriye doğru mu yoksa geriye doğru mu? Bunu da kendi vücudunuza göre ayarlamanız için elinizi bıraktığınızda bu ses deliğinin üzerine denk gelebilecek şekilde ayarlarsanız uygun pozisyonu bulursunuz. Şimdi sağ elimi konumlandırdım ve artık gitarı kendinize doğru şöyle bir çekin. Bir gitarınıza sarılın. Yani gitar vücudunuzdan, bedeninizden böyle uzak durmaması gerekiyor. Arada bir boşluk olmaması gerekiyor. Vücudunuza, göğsünüze ve bedeninize tamamen yapışık olması gerekiyor. Ve gitara sarıldığımıza göre artık bu yüksekliği ayarlayabiliriz. Bu da ayağınızın yere basmasıyla alakalı bir şey. Dediğim gibi aşağıda kalırsa gitar da otomatik olarak aşağı inecektir. Veya çok yukarıdaysa ayağınız bu şekilde gitar böyle çenenizin hizasına yaklaşacaktır ve çalması iki pozisyonda da çok zor. O yüzden en ideal olan böyle kolunuzu attığınızda gitarın ortalama böyle koltuk altı hizanızda veya göğüs hizanızda olması uygun bir pozisyon olacaktır. Peki gitarı farklı açıdan değerlendirecek olursak öne doğru mu yatık olacak yoksa telleri görebilmemiz adına böyle bakmamız mı gerekecek dersek ikisi de yanlış aslında. Tam gitar üzerini göreceğimiz şekilde durması gerekiyor. Yani ön taraftaki telleri ve ön kısmını aslında görmememiz gerekiyor veya gitarın arkasını görecek şekilde böyle aşağı doğru olmaması gerekiyor. Biliyorum ilk başlayanlar, yani yeni başlayanlar nereye bastığını, hangi tele vurduğunu görmek için ister istemez gitarı şöyle tutarken kendilerini bulabiliyorlar. Bu çok normal bir durum ama kendinizi olabildiğince düzeltmeye çalışın. Çünkü ileride bu şekilde çalmak zor ve yanlış olacaktır. Bir şarkı söylerken, başka bir yere bakarken, baktığınız notaya odaklanmanız gerekirken gitara bakmanız yanlış olacağından dolayı bu şekilde tutmanız çok daha ideal olacak. Gitarın sağ kısmını tutmayı başarılı bir şekilde bitirdik. Sol kısmı, yani sap kısmına geçecek olursak burada durumlar nasıl? Sap kısmı ileriye doğru mu yoksa geriye doğru mu ya da vücudumuza tam paralel mi durmalı diye sorarsanız hiçbiri değil. Aslında bu sizin elinizin fiziksel özelliklerine bağlı. Nasıl rahat duruyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız öyle tutmanız gerekiyor. Bunu ölçmek için de kolunuz, sol kolunuz rahat bir şekilde sallandıktan sonra dirseğinizden elinizi böyle açın. Büyük ihtimalle sol bacağınızın dizinin üstüne gelecektir. Bu şekilde de elinizi kaldırdığınızda gitarın sapına nereye denk geliyor? Yani gitar sapı burada kalırsa bakın olmaz veya daha ileride kalırsa elim yine geride kalır. Gitar sapımı bu şekilde tutmam gerekiyor. Bu pozisyonda ortalama böyle paralelken, vücuduma paralelken hafif böyle açılması.
Bu pozisyonu zaten rahatlıkla yavaş yavaş çözeceksiniz. Diğer bir gitar açısı ise sapın yukarıya doğru mu yoksa aşağıya doğru mu ya da dümdüz mü durması. Bu da yine sizin fiziksel özelliklerinize bağlı. Ben mesela çalarken hafif sap yukarıya doğru böyle kalkıyor. Tam düz tutamıyorum. Bu benim uygun pozisyonum. Bu tabii sizin bileğinizin kırılmasıyla alakalı bir şey. Gitar sapı çok aşağıda durursa bileğiniz çok fazla kırılacağından dolayı parmaklarınız rahat hareket etmez ve kasıntılı bir şekilde çalmaya çalışırsınız. Klasik müzikle uğraşan gitaristler şu pozisyonda gitarı tutarlar ki bileklerinin kırılmalarını en aza indirerek parmaklarını olabildiğince performansta daha zor şarkılar çaldıkları için sol elini maksimum düzeyde kullanabilmek için. Ama biz dediğim gibi bugün bu pozisyonda popüler gitar tutuşu pozisyonunu inceliyoruz. Evet, tüm adımları doğru bir şekilde yaptıysanız gitarı kendi bedeninize ve fiziğinize uygun tutma pozisyonunu buldunuz demektir. Şimdi sol elin parmaklarını nasıl kullanacağımıza geçmeden önce gitarın bölümlerinden bahsetmek istiyorum. Gitarı ortadan ikiye böldüğümüzü düşünün. Gövde kısmı ve sap kısmı. Sap kısmında en uçta burgular var. Her telin bağlı olduğu kulaklar yani. Bu kulakları gevşeterek veya sıkarak telin basıncını ayarlıyoruz ve bu şekilde gitar tellerinin doğru bir ses vermesini sağlıyoruz. Buna da akort deniyor. Farklı bir videoda zaten bunu anlatacağım. Sonrasında sapın üzerindeki bu bölüme de klavye deniyor. Klavyemizin üzerinde boşluklar var gördüğünüz gibi. Her bir boşluğa perde deniyor. Yani burası birinci perde, en baştan başlıyor. Birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde diye ileriye doğru gidiyor. Bu perdeleri ayıran şu çubuklara da, metal olan çubuklara da fret deniyor. Sonrasında sap kısmını geçtim, gövde kısmına. Gövde kısmında aslında bizi ilgilendiren pek de bir şey yok. Bu ortada bir ses deliği var. Buradan gitarın içindeki akustik dışarıya çıkıyor ses olarak. Burada da eşik var. Beyaz olarak gördüğünüz parça. Aynı eşik burada da var. Üst eşik, alt eşik olarak. Bu eşiklerde gitar tellerinin gitardan yukarıda durmasını sağlıyor ki teller gitara değerse bozuk bir ses çıkar. Evet, benim için perdeleri anlatmak zaten önemliydi. Çünkü sol elin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bunun için de perdeleri öğrenmeniz gerekiyordu. Sol elin baş parmağını gitar sapımın arkasına yerleştiriyorum. Çok büyük bir yanılgı var. Bu parmağın yukarıdan böyle bakıldığında gözükmemesi gerekiyor diye bilenler veya öyle bir yanılgıya düşenler var. Bu yanlış bir şey. Doğru değil yani. Parmağınız gayet de yukarıdan gözükebilir. Önemli olan öndeki parmaklarınızın nasıl çalıştığı. Evet, baş parmağımızı gitar sapının arkasına yerleştirdik ve sizden isteğim diğer parmaklarınızı, dört parmağınızı en üst tele böyle dokundurmanız. Sonrasında da en alt tele dokundurun. Şu şekilde ikisi arasında gidip gelin.
Ama baş parmağınız sabit duruyor büyük ihtimalle. Baş parmağınızın burada oynaması lazım. Yani alt tellerde bu şekildeyse yukarıya çıktığınızda baş parmağınızla beraber diğer parmaklarınız oynaması gerekiyor. Baş parmağım sabit, diğer parmaklarım oynuyor. Yapmanız yanlış bir pozisyon olacaktır. Yani alt tarafa indirdiğimde bakın baş parmağım yukarıdan gözüktü. Ve yukarıya doğru çıktıkça baş parmağım arkaya doğru gidiyor. Parmaklarım yukarı çıktı. İşte böyle bir bilek kıvırma hareketiyle bunu yapmış olmamız gerekiyor. Parmaklarınız peki tellere nasıl basması gerekiyor? Kesinlikle iç kısımlarıyla değil, uç kısımlarıyla, yani dikey bir şekilde tellere baskı uygulamamız gerekiyor. Mesela örnek olarak işaret parmağımdan vereyim. En üst telin birinci perdesine basacağım. Eğer ki iç kısımla basarsam büyük ihtimalle böyle cızırtılı ses çıkacaktır. Cızırtılı çıkmasa bile alttaki teller bu sefer etkilenecek. Ama ucuyla basarsam hem düzgün bir ses alacağım hem de bir altındaki tele de vurduğumda ses çıkabilecek. Siz de bu şekilde basışlarınızı bütün perdelerde, diğer tellerde ve diğer parmaklarınızda öğrenebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim hemen size. Bakın dik bir şekilde basıyorum ve bu da yanlış pozisyon. Bu doğru. Parmaklarınız bu şekilde dik bir pozisyonda perdelere, tellere basması gerekiyor. Dediğim gibi iç kısmıyla bu şekilde basarsanız yukarıdan düzgün bir ses alsanız bile alt telde şöyle cızırtılı sesler alacaksınız. Hepsi temiz olması gerekiyor. Bu da temiz, bu da temiz bir ses. Diğer yerlerde dediğim gibi deneyin. Eğer ki aklınıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlar kısmına bana belirtin veya gitar tutuşunuzun, çalmanızın videolarını veya fotoğraflarını Instagram üzerinden bana atabilirsiniz. Oradan da sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İkinci dersimizde görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın ve bol bol gitar çalışın. Hepinize hoşça kalın diyorum.